Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler ve solo girdim arkadaşlar Aspirant ile. Karşıya bakıyoruz. Benedetta, Franco, Zushin, Yin Orman ve Layla ADC hocam. Hadi bakalım. Umarım güzel bir maç olur diyerekten maç başlamıştır. Gidelim şöyle bir blue buff'ımızı alalım. Ondan sonra karşı ormanları gankleriz. Ya hocam bazı arkadaşlar geliyor diyor ki bana, oyunculuğuna lafım yok çok iyi ama biraz slow'sun ya. Arkadaşlar bakın, benim için zaten önemli olan bu. Eskiden biraz daha hızlıydım evet, ama artık inanın ki bana pratik modda saatler harcayacak yaşı geçtim. Canım istemiyor be hocam, istemiyor yani, bundan daha doğal bir şey var mı? Canım pratik mod atmak istemiyor. Benim için oyunculuk ve taşıyabilme ön amaçlıdır. Bunu bir bilin bakalım.
1 位 を取るた めに頑張って いるわけじゃないわ。
Yani bana bu şekilde saçma yorumlar lütfen atmayın. İzlemek istemeyenler derhal çıkabilir videodan. Bu kadar basit. Benim şu anki hızım benim taşımama yetiyor. Her neyse. Şimdi Red Buff'tan başlamamış. Bu çocuk mid'de savaşıyor. Oo güzel. Hocam karşıya gelen Lucas'lar hep eritiyordu. Bu sefer bizimki gerçekten iş başardı. Vallahi gözlerim yaşlı. Çünkü bize gelen hiçbir hero, hiçbir amacı doğrultusunda oynamadığı için şu anda çok mutlu oldum. Evet Yin, ne yapıyorsun orada lan? Ha? Gel bakayım.
大守るのは
Buradan da bir biz iş çıkartalım ha. Tamamız buradan, tamamız. Daha fazla zorlayacak bir şey yok. Evet. Şimdi saldırı hızı çıkalım. 7 denizi ilk önerilen yapalım. Vallahi arkadaşlar şükür <coughs> iyileşiyorum artık son günleri.
このがただの悪夢だったらいいのに。
Yahu gerçekten illallah ettim ya. Vallahi billahi halsizlik bilmem ne ateş. Oğlum çok kötü bir şey bak, o kadar dikkat ettim ki hastalanmayacağım bu sene diye kafama koymuştum. Ne kadar dikkat ederseniz edin abicim, vallahi elinizde değil.
全 人類の
Gerçekten değil. Ben bunu bu sene anladım. En çok bu sene dikkat ettim çünkü. Bayağı haddinden fazla dikkat ettim gerçekten. Ama inanın ki elinizde değilmiş, ben bunu bu sene anlamış oldum. Ya hastalık abi çok iğrenç bir şey ya.
一 緒にトレーニングしよう。
Çok beni 6-7 gündür perişan etti. Allah'tan şimdi son günleri, bugün bir tek yavaştan iyi olacağız diyelim. Dur. Ne haber? Güzel. Tamam. Buradan minyonlarını gel al. Turtle var.
人類最後の希望と諦め るわけにはいか
Ama üst tarafta savaş var da. Onlar bu tarafa gelmeden bunu alabilirsek ne mutlu bize diyelim. Keseriz ya. Tamam, onlar orada Lucas'la uğraşıyorlar.
学校の中は
Lucas benim gözlerimi yaşarttı. Teşekkürler kardeşim.
こっそり飛ぶだけなら
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Yakın Benedetta oynayacak gibiydi. Tamam, pençemizi attık artık. Şimdi bir de blue buff'ımızı alalım. Arada yine konuşurken zorlanıyorum çünkü öksürük gıdıklıyor boğazımı. Alttan Layla'ya da gitmemiz lazım.
Lucas'ın durumu iyi ya. Biz alt tarafa doğru bir yol alalım bakalım. Bence öyle yapmalıyız. Evet Layla, öldün sayıyorum seni. Hadi koçum şöyle yap. Güzel. Temiz. Şuradan çıkayım. Şöyle de bir base'e doğru yol alalım. Layla'nın durumu birazcık iyi. Bize 400 gold yakın. Üste gidelim. Lucas yine kesti. Vallahi helalsin lan kardeşim. İnan ki helalsin. Dur hocam, dur hocam. Dur, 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 dur. Olamaz, olamaz. Dur. Tamam, güzel çık. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Kim daha hızlı halat atıyorsa o daha iyi diye bir şey asla yok. Bakın çift halat full benden hızlı halat atanlar geldiği vakit karşıma klasikte fanny vs Fanny'de net eziyorum.
醜い 破 壊者め。
Çok ağır eziyorum. Benim taşıyabildiğim birçok maçı onlar taşıyamaz. Buna emin olun. Oyunculuk çok farklı bir şey. Parmak hızı çok farklı bir şey. Aşırı derecede çöp olup da benden hızlı Fanny'ler gördüm. Ciddiyim bu konuda bak. Bunu siz de biliyorsunuz ama yani sanırım bilmeyenler birkaç kişi vardır.
ライトルトの外は危険だけど、私は みんなを守るさ。
Ama eminim %10'u anca bilmiyor bunu. Dur hocam. Şöyle yapalım. Bir saniye.
外の世界には、きっ と面白いものがいっぱい。
Biraz taradı bizi. Ama ölecektir ya. Şöyle çıksak güzel. <laughs> Tamam. Yani şunu bilin ki hızlı Fanny gördüğü zaman millet, aa Türkiye'nin en iyisi bu. Aa dünyanın en iyisi bu. İşte bundan iyi bir şey yok. Fanny'nin kitabını yazmış. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi ben bu adamlara mal diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Neyse blue buff'ımızı alalım. Evet, 2-0-1 Franco var karşıda.
テスト が始まるよ。
Bu konuda sizin de bana hak verdiğinizi biliyorum ama bazı gerçekten bireyler bunu asla idrak edemeyecek. Bunu ben çok iyi biliyorum. Neler oluyor burada? Yok. Dur. Turtle var.
いつか自由 にライトルトを出られる日が来る。
Orayı zorlamayalım bence be. Bekle bakalım. Benedett yine deneyecek burayı sanırım. Koridor mu değiştirdiler Layla'yla? Yo, Layla burada. Abi benim salla. Benim salla.
飛ぶのは気持ちがいいね。
Bu Turtle'ı almak istiyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu konuda gerçekten tekrar son kez kelimemi söyleyeceğim. Ne yapıyorsun lan Yin? Dur şuradan bir çıkalım da. Fanny benden öğrenip de şu anda benden hızlı adamlar var. Bilginiz olsun bu konuda da. Olabilir yani. Olmaz değil. Fanny hızı tamamen geçicidir. Sen de beni şu an geçebilirsin ama bir ay halat atmadığın zaman, bir ay halat atmadığın zaman benden yavaş olacaksın. Ben de bir ay atmayayım, şu an yeni başlamış gibi olurum.
内側にもう一 人の私がいるのかな。
Böyle bir nankör bir çar. O yüzden artık ömrümü bu Fanny ile tüketmek istemiyorum. Oynayıp taşıyacağım her zaman. Ama ömrümü pratik modda gerçekten geçirecek vaktim yok artık.
Evet, kızdım birazcık bu konulara. Ama bu konuyu ben en son geçen sene de böyle bahsetmiştim. Yine yeni vatandaşlar türedi. Tekrar bahsedeyim. Tamam, güzel. Pençem yok vallahi be kardeşim ya. Görüş yok değil mi lan? Yürü lan buradan. Oğlum aldı ya. Pençem olsaydı kaptırmazdık da ne yazık ki.
トレーニングは面白いわよ。
Geri düşürdüğümüz adama Blue'sunu aldırttırdık. Yardım ettik resmen. O da base atacak şimdi. Sıkıntı yok. Bu yine alın, bu blue falan verin bize. Lan oğlum sur verdiler ya. Hocam ama yapma şimdi ya. Bir tane daha fanny nasıl ben şey yapacağım? Oho. Evet, tekrar merhabalar fanny kitlem. Ama yalnız fanny kitlesi olduğunuz için kalmıyor hocam. Ne yapayım ya? Haya kaldığı için haya çekeceğim. Haya aylardır oynamıyorum. Ciddiyim bu konuda bakın. Dengeli oynayacaktırım yine. Fakat yine birazcık slow olabilirim. Çünkü aylardır oynamadığım ciddi manada bir char kalmıyor. Çünkü bu da kalmadığı için. Oğlum pençeyi nasıl attı lan o? Hadi kaplan. Çalamadı. <laughs> Ya kalmayan hero'yu ben nasıl oynayayım şimdi yani? Ne Fanny kalıyor ne Hayabusa kalıyor. Şunu alabilirsem ne mutlu bana. Gerçekten mükemmel olur ama buraya doğru mu geliyor? Yok lan, o orada valla Blue'sunu bana kaptıracak. Ho ho ho. İlk kanı verdik ne yazık ki gülerken. Oo, ikinci kill'i de verdik. Ya güldük işte. Gülersek böyle olur. Pençemizi bile atmadan gerçekten free'den karşının blue buff'ını aldık. Şimdi şunu alalım. Vallahi ne çıksam şunu bir tamamlayalım. Ayakkabıyı sonradan tamamlayacağım arkadaşlar. Şu ilk item bir çıkalım. Buradan bir kill çıkartabilir miyiz? Nata varsa Nata'dan olabilir. Şöyle yapayım da benim de kalırsa çok iyi oldu. Tamam, Gökkıran'ı zaten tamamladıktan sonra stack için de kesinlikle kill çıkartmam lazım bir yerlerden. O yüzden kill'e evet oynayacağım. Kazanmanın yanında da. İlk kill'imizi aldığımız gerçekten çok iyi oldu. Bu suikastçılarda arkadaşlar ilk kill'i net almamız lazım. Yoksa bayağı toparlamakta zorluk çekiyoruz. Hanabi'ye bir ulti dalışı yapabilirim aslında. Birazcık da önde gözüküyor ama Nata geldi. Hocam şuna ulti atalım lan. Hadi hadi hadi. Şöyle yap. Ölmeyecek. Teh. Oğlum biz bile yani gölgemiz bitti resmen. Sal beni, sal beni, sal beni. Tamam, yapacak bir şey yok ya, denedik. Belki kesebilirdik, ihtimal vardı ama adamı çok geç yakaladık. Sen ne yapıyorsun burada? Tamam. Şöyle yap. Buranın minyonlarını alacağım. Zaten kule vuracak. 1 milyon anca kalırdı ona. Ona da boş ver. Şunu alalım. Hanabi'yi kesti diyeceğimiz bu güzel haber. Çünkü 5-1'di yani. 5-2 olsun bir zahmet be. Takımda zayıf oyuncular mı var bilmiyorum. Bakacağız ve göreceğiz. Ne haber Ruby? Rabi. Gel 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 gel. Gel, bunu almamız lazım gel. Acilen bunu almamız lazım. Maalesef ne yazık ki birazcık sıkıntılı bir maça benziyor. Hı, ne dersiniz? İyi ki de Fanny kalmamış yani. Ben bunlar zayıf olduğunu birazcık anladım bile. Baksana.
Evet. Dairot. Dairot'u keserim ya. Şöyle yapalım. Saçma sapan bir ulti. Uluslararası maçtayız zaten. Herkes yabancı. Şöyle şöyle. Bu Türk gerçi değil mi? Aynen. Vahşi kelebek mi? Aynen. Tamam hocam. Bir red buff'a gidelim. Buradan. 6-3. Kendi durumumuz gayet iyi. Ayakkabıyı bir tamamlayalım. Birazcık koşu hızımız olsun. Hilda gitti. Abi çok saçma tipler değil mi? Gerçekten çok saçma tipler. Biraz sıkıntılı bir maça benziyor.
内なる悪霊が
Kafamız yanabilir yani. Bunların attığı şeylerden dolayı.
しない。
Ne denir? Pozisyonlar diyelim. Rotasyon diyelim. Geldim, geldim. Sakin ol Hanabi. Sakin ol. Şöyle, şöyle. Oy geldi. Kankası geldi. Yine ulti attık ama. Hadi lan vur, bir şeyler yap. Oğlum biz öleceğiz lan. Ne yapıyorsun Hilda? Hanabi'ye koştu o iyi. Tamam. Tamam, buradan bir can. Dikkat edelim de Nata'ya. Her yerden fırlayabilir. Sakince, güzel. Şuradan da bunu alalım. Canımız bir toparlansın hele. İtemleri yavaştan toparlıyorum. Yoruma sabitlediğim linkten neredeyse bedavaya elmas almayı unutmayın arkadaşlar. Dur. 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 Şöyle yap. Tamam, infaz attı. İnfaz attı. Stack kasmam lazımdı ama dur, görüş vermeyelim. Tamam. Anlamıştır zaten de manyak değilse buraya geldiğimi. Bakma işte, ne olur ne olmaz. Çok da görüş vermeyelim. Blue da tamam. Şimdi kill çıkartmam lazım. Kesinlikle çıkartmam lazım. Steam 10. O yüzden ayakkabıyı tamamlamadım. Hasarım bayağı iyi olsun diye. Hocam ölmen lazım. Öl. Sakın milyonda kalma ha. Tamam. Bunun ultisi de biliyorsunuz bazen dengesiz gibi hareketler yapabiliyor. Hayabusa oynamayı özlemişim ya valla. Bu çarı da çok bağlanıyorlar şu an saçma sapan. Kaldığı yok lan, ne yapıyorsun orada? Oğlum iki kişiler yine bunlar. Bunlar ayrılmaz ikili arkadaşlar. Vurdum, vurdum. Bir tane daha Q vuracağım. Şöyle yaptım. Tamam, sen de gerisi. Heh, helalsin Xavier. Kes lan işte, ne olacak? Kes onu da. İyi tamam, ADC'de kaldı. Tamam. Güzel. Yine burayı kazandırdık fakat kulemiz yok. Üst taraftan badan kaçar. Eşitleniriz. Xavier düştü. Yapacak bir şey yok ya. Turtle var. Fanny oynamadığım zaman Turtle'lara ve Lord'lara daha çok önem veriyorum. Daha ciddi oynuyorum. Fanny de niyeyse ciddi oynayamıyorum çok ya böyle. Hani ciddi oynuyorum, taşıyorum da. Öyle değil. Yani rotasyonu çok ciddiden ziyade sizi eğlendirmeye çalıştığım için sanırım. Aynen. Yani sürekli bir savaşın peşindeyim böyle.
Kill peşinde değil ama yanlış anlaşılmasın. Yine kazanma peşinde. Geldi. Geldi. Şöyle alalım bunu. Geldi. Kankası da geldi. Gelmez mi hiç? Bir ulti atacağım. Tamam. Şunu ver. Tamam. Biraz bölüştü ama Akdeniz'le Nata ultimi.
前の持ち主の
Mühim değil. Buradan bunu da açalım. Tamam. Ayakkabı tamam. Oyun başı bilerek saldırı hızı ayakkabısı çıkıyorum. Ormanlar hızlı dönmek için bayağı bir iyi, iyi iş yapıyor arkadaşlar. Emin olun. Atlantis çıkalım şimdi. Saldırı hızımız iyice çoğalacak. Evet. Çıkamayabilirdik ayakkabıyı da. Ama bekleme süresi ayakkabısı oyun sonunda yapıyorum.
を探す。
Artık saldırı hızına ihtiyacım kalmıyor çünkü. Ne yaptın Rabi? Pençeyi atan da yavaşlasın bu. Ben de kalsın be. Heh. Gökkıran itemini bayağıdır çıkmıyorum. O yüzden çıkmışken de siteyi sağlam bir şekilde biriktirmek istiyorum.
忍びの命上を歩くかのように。
80 stack yapalım şunu. 30 stack. Oyun sonu satarım bu arada muhtemelen arkadaşlar. Yerine umutsuzluk, zırt delme gibi bir şeyler sokabiliriz. Yani pek oyun sonuna yakıştırdığım item değil. Erken bitmezse diyorum tabii ki de. Şimdi güzel. Sitemiz yine birikti 40. Ha çok iş yaparsa saklarız tabii canım. Kırılganlar biraz. İş yapabilir, yapmaz değil ama hasarım yetmezse demek istedim orada. Görüş vermedim bilerek. Gölgen falan fırt yok. Bu ölümsüzlük çıkmış.
だがそれは
Bu bizim için birazcık sıkıntılı haber. Oha. Oha. Tokatladı vallahi. Tamam. Yapacağımız bir şey yok burada. Bunu alalım. Normalde 2 video arkadaşlar 20K olunca atacağım ama çok kısa sürüyor. Sur veriyorlar. O yüzden şey yapıyorum. Mecburi çekiyorum. Ama 20K olduğum zaman günlük 2 video atacağım. O haberdir. Kesin haberdir. Geldi. Geldi. Sana bu ulti deneyebilir miyiz? Oğlum iyi vurdum lan. Oy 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 oy. Vallahi iyi hasar. Yani bir kemer çıkmış tanklaşma olarak.
命よりも尊い。
Tamam. Ama bu antik mantik çıkarsa tabi bu hasarı vuramayacağız zırt delme çıkmadan. Çıksak da bu kadar vuramayacağız rahat şekilde. Lord çıktı artık.
エクソシスト は任務を通じて仲間と
Alt tarafı gerçekten Nata sıkıştırıyor. Oraya çok fazla oynadı. Kestiler. Pençemi attım. Yetişim şunlara. Şunu kessek. Öldü. Güzel. Artık evet bende kalıyor killer. Sitemiz 60 oldu. Gayet iyi bu durum. Selena düştü. Dur bakalım. Dur bakalım. 6-5-1 Hanabi var. El Habibe Habibe Kereketekeiro. Anladım. Lord'u alttırabilirim de birazcık uygun pozisyonlar bulmamız lazım. Şunlar yeniden doğacak. Bunlar bir yeniden bir keselim. Gel Blue Buff en sevdiğim. Abi Blue Buff'ı bir şey diyeyim mi? O kadar çok seviyorum ki alışmışım Fanny'den. Yani Red Buff, Mad Buff hiç umurumda bile değil Blue varken. Lord bile umurumda değil. O kadar önemli benim için Blue Buff.
Nata'yı gördüm. Gel lan buraya. Al şunu da hadi yallah. Yallah lan yallah. Yürü lan yürü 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 yürü. Hak ettim bu bölümü. Biraz gıcık kaptım Nata'ya, yalan yok. Çok fazla birlik beraberlik yaptılar Hanabi ile. Dalacağım ama yetişmedik doğru düzgün. Oha. Tamam. Neler yapabiliriz? Bunu aldıktan sonra mecburen blue buff'ımıza gideceğiz. Yaklaşıyor. Yaklaştı Dyrroth. <laughs> Ne haber? Zırh delme de tamam. Dyrroth'u kesti. İyi. Alt tarafta Hanabi'ye bakar mısınız? Gerçekten enteresan. Cidden enteresan. Abi her sezon bir geçen sezondan daha beter oluyor bu eşleştirme sistemi ya. Gel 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 gel. Evet. Bayağı fazla hasarım var şu anda. Geliyor.
Monster kill.
Helal sana. Pençemi attım. Çok hasar yedim ya. Vallahi fazla hasar yedim. Neyse yapacak bir şey yok. O kadar da olacak.
精神は研ぎ澄まさ れる。
Nata abi Nata. Güçlü yani. Adam 4500 dolaşım olduğu için tabii düşük kasmış. Ama yine de vurduğu hasar sağlam. Bunlar da ya nerf gelmesin Nata'ya da. Bunlar da hala Fanny'e nerf getiriyorlar. Abi çar gariban kaldı. Gerçekten gariban kaldı. Umutsuzluk çıkalım.
この刀は とどまるところを知 らない。
Yedi Deniz çıkmadık. Çıkacaktım da ne bileyim unuttuk. İlk item Gökkıran çıkınca Yedi Deniz çıkmış gibi hissettim. Birazcık kafa karışıklığı oldu. Şimdi geç kaldık artık Yedi Deniz'e. Yedi Deniz güzel bir item ama.
Initiate retreat.
Dur. Yanaşıyorum. Şöyle rastgele attım. O tarafa döndüm. Bu da gitti. Güzel ve 80 siteyiz değil mi? Aynen. Belki bundan önce de 80'dim ama bakmadım hiç. Bu da gidecek. Güzel. Ya Gökkıran'ın şeyi güzel. Kill çalamıyorlar sizden. <laughs> Harbiden kill çalamıyorlar sizden. O bakımdan güzel. Abi bir şey diyeyim mi? Farklı bir item yapsak. Umutsuzluk yerine fani zaman çıksam. He? Sürekli ulti atsam. Vallahi canım çekti lan. Yani oyun sonu fani zaman Hayabusa falan ne bileyim birazcık ilginç ama zırt delmem var zaten. Olabilir. Dur bakayım. Şurayı bitin. Red buff'ı var bunun da. Ha gel Dyrroth gel. Geldim. Ne haber? Heh, bende kaldı. Bu da bunda kaldı zannettim ha. <laughs> Gölgem yok. Abi Nata falan burada bak dikkat edin. Şu taraftan şöyle yapayım. Şöyle yap. Tamam güzel. Leslie maşallah ne vurduysa.
Ult is not ready.
Hanabi midde. Oy Nata da hiç eksilmiyor lan yanından. Vallahi billahi ya.
Ya Lord'a hala uygun pozisyon bulamaya bulamaya.
内 なる悪霊が腹を鳴らしているが、
Dakika oldu 12.
Team destroyed.
飲まれはしない。
Şurayı tut çocuk, şurayı tut çocuğum. Neyse tamam, durum iyi. Durumumuz iyi. Bunu şimdi satacağız ve fani zaman çıkacağız.
Has been slain.
Ya sürekli ulti atmak istiyorum. Bilmiyorum. Gökkıran'ı satıp umutsuzluğa çevirebilirim birazcık hasar vuramadığım zaman. Ama sürekli bir ulti atma isteği oluştu içimde. Ya abi bunda da ölümsüzlük var ya.
鷹よりも 早く 飛
Kaya gibiler şu an. Hı? Mesela buna hasarım yetmeyebilir artık.
ぶ。邪魔だ。
Geldi ama bu da geldi. Gelmese yetiyormuş lan. Oğlum yuu. Yuu. Lan harbiden fevkalade hasar. Süper hasar lan.
自分の運命は知っている。
İçimin yağları eridi şu hasar vurduğum zaman.
恐 れることはもはやない。
Aa. Ama yani bekleme süresinden de biraz daha düşük bekliyordum. Neyse yine giriştiler. <laughs> Hilda'yı kestiler. Vallahi şöyle yapalım artık. Görüş aldılar. Atacağım. Güzel. Çok iyi. Şöyle de vur. Çık. Tamam şurayı bitelim.
全力で戦え。
Bu oyunu biz uzattık ya. Boşa uzattık valla. Farkındayım. Ama bu benlik bir şey olmadı yani. Takımca böyle bir olay gelişti. Dur bakayım.
俺はいずれ死ぬだ。
Ölmeyin de.
だが それは今日ではない。
Lord var. Şöyle atayım buna bir. Tamam. Şöyle yap. Güzel. Oğlum bu beni kesecek ya. 3'te 3 için adamı zorladım. Vallahi 3'te 3 için zorladık adamı be. Neyse yapacak bir şey yok. 3-4 tane ölü verdik benimle birlikte Lord varken. Hadi bakalım. Oha. Oğlum bugün çok vuruyor herkes niyeyse. Yine bir şeyler yazıyorlar. Dal bakayım hadi. Hadi. Vay ayı vay. Vay ayı vay. Oğlum kendimiz. Allah Allah. Bir yazmayın lan. Bir susun lan. Kendimi ülke dışında hissettim ya. Tövbe yarabbim tövbe. Susun lan. Lan sus. Bir ölüleri var. Hadi itelim. İtişe devam. Biz niye Lord almıyoruz? Hacı abiler. Hı? Takım şu an birazcık ayrık. Gel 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 gel. Vatandaş gel. <laughs> Ya oğlum sen çok garip bir oyuncusun. Allah. Ha. Allah kaç lan pençem var. Adam atacaktım pençeyi arkadaşlar. Havada attığım için Lord'a geldi. Allah kahretmesin. Ben pençeyi havada ışınlanırken bastım gölgeye. O da Lord'a gitti. Lord bize vurdu. Pençe atmasaydım ölmezdim.
Enemy has been slain.
Nata'yı kesti Badank. Tamam. Bir ölü bir ölü dur abicim.
ほら、頑張れ頑張れ。
46 siteye düşmüş. Gök kıranımız.
忍びの命刃の 上を歩く かの よ うに脆い。
Oğlum ne kadar düştü. Bu kadar da fazla düşer mi lan? Sanki kaç kere öldük? Tövbe yarabbim tövbe. Satacağız. Ya 46 stack de iyi. 46 stack de iyi arkadaşlar da.
前の魂。
Şu an artık umutsuzluğun vakti geldi çünkü yani fani zamanımız var. Onunla beraber ulti kombolayalım artık. Killerin ben de kalması mühim değil. Hiç önemli değil. Ne yapayım ki? Zaten hasarım yeter. Geldim. Geldim. Ver bunu. Oğlum ne oldu? Herkes ölmüş lan. Yine ata doğacak. Oğlum umutsuzluğun tadına doğru düzgün bakmadan maçı bitireceğiz mi? Bitireceğiz. Bitirelim. Ne olacak? Şöyle yap. Şöyle vur. Tamam. Güzel. Gökkıran olsaydı hayatta bizimkilerde kalmazdı bu arada o kill. Bitir bitir bitir. Güzel maçtı. Dengeli bir maçtı bu Hayabusa maçı. Fanny maçı yani işte çok hatırlamıyorum bu arada. <laughs> Şaka bakıp Fanny maçı. Ne oldu lan? Sur verdiler. Bir tek onu hatırlıyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Atabilirsem tabi duruma göre bakacağız. Ve yoruma sabitlediğim linkten elmas fiyatlarına bakmayı unutmayın. Bay bay.